Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Tayyip Baba'yı.
Hah,
Neden abi?
He?
bitti.
Neden abi?
Seviyorum, aşığım. Herkes karısına, çoluğuna, çocuğuna aşık olur.
Heh.
Ben de Tayyip'e aşığım.
Ee.
O yüzden dolayı.
Aynen öyle. Allah ondan razı olsun.
Bak Allah ondan razı olsun. Niye biliyor musun? Ya şuna bak be. üç lira mandalin, beş lira mandalin. Markette yirmi lira. Daha ne yapacak yani? Serbest ekonomi, serbest piyasa.
Bunlar emekli hemşerim. Bunlar, bunlar var ya, bunlar, bunlar çok tehlikeli.
Ha.
Bunlar emekli.
Hiç.
Bu emekli olanları aslında altmış yaşını keseni Tayyip Baba bir kuyuya atıp kesmesi lazım. Bedava ne bu ne savaşa gider, ne bir şeye yarar, ne manitaya gider, ne zamparalara gider, gidemez.
Ben dokuz, dokuz. Ben bak, bak, bak.
Bitmiş işte. Bitmiş.
Ağlama işi yok. Türkiye'de ağlayan adam aptal. Niye de? Ya üç dolar yer ya.
Pardon.
Niye? Ben altmış yaşını geçtim.
Pardon beyefendi.
Bana fabrika çağırıyor, gel çalış. Ha, ha işime.
Bizim, bizim millet Suriye olmak istiyor.
Ha.
Libya olmak istiyor. Irak olmak istiyor. Irak'ta gördük, Suriye'de gördük, Libya'da gördük. Yani, yani bunu bunu istiyor. Aslında yapacağım, bir kere yapacağım. Bir kere bir kere mahsus bir beş senene başkasını getireceğim. Irak olalım da görsünler günlerini. Acım diyenler de, acım diyenlerin iki tane arabası var.
Vallahi hemşerim. İnşa, inşaatçıyım.
Ha. Ya her evde üç tane araba var.
İnşaatçıyım. iki binden beri, iki binden beri, iki bin
Tane olacak ya.
Acım diyenlerin dört katlı evleri var.
senesinden beri Allah'a çok şükür çalışmadan para kazanıyorum. Başka bir ülke yok.
Otur, otur, otur.
Başka bir ülke yok. iki binden beri çalışmadan para kazanıyorum. Bak gençsiniz, ne güzel iş yapıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Gençlerin önü açıldı. Bunları sayma. Bu gitmiş. Tamam, bunu, bunu son kullanma tarihi bitmiş.
La hemşerim. La hemşerim. yirmi seneden beri güllük gülistanlık bu Türkiye ya.
Devlete zarar.
Güllük gülistanlık ya.
De, devlete zarar, devlete. Devlete zarar bunlar. Bu altmış yaşını geçtim mi bunlara?
Pahalıymış. Kim diye pahalı? Ben hiç pahalılık görmüyorum ya.
Bafralı gitsin Bafra'ya yaşasın. Burada ne işin var senin lan?
Ben pahalılık görmüyorum Türkiye'de.
Hadi kolay gelsin.
Çok sağ olun abi.
Tayyip Baba'yı aşın.
Sağ olun.
Şunu bak şunu bir liraya alıyor, beş liraya satıyor buraya. Kiloda dört lira kar ediyor. Nasıl pahalılık var? Bu, bu adamdan başkasının Türkiye'yi yöneteceğini <laughs> tahmin etmiyorum.
Reisin arkasındayız.
Ha.
Sonuna kadar.
Neden abi?
Reis gittikten sonra bu dünyadan ondan sonra bakacağız. Daha kafamda hiç kimse yok.
Ha.
Hiç kimse yok.